Görüyorum buradan zaten.
Düzenlediği 3 günlük grev için basın açıklaması hazırladı bütün yerel ve genel Türkiye genelinde. Şu an basın açıklamasına geçiyoruz. Sözü Hasan Hoca'ya bırakıyorum.
Ceza değil, çözüm istiyoruz. Aile sağlığı ve toplum sağlık merkezlerinde yaşanan onlarca sorun ortada dururken Sağlık Bakanlığı sorunları çözmek yerine sağlık emekçileriyle uğraşmakta ısrar ediyor. Halkın sağlığı için özveriyle çalışan sağlık emekçileri Sağlık Bakanlığı'nın seçim öncesinde oy toplama hesabıyla gündeme getirdiği hafta sonu nöbetleri uygulaması ile uzun süredir angarya çalışmaya zorlanmaktadırlar. ASM ve TSM'lerde çalışanların sorunlarının çözülmesi ve halkın sağlık hizmetine ulaşımı önündeki engellerin kaldırılmasına dönük bir çabanın içerisinde olması gereken Sağlık Bakanlığı ise çözüm üretmek yerine yeni ödeme sözleşme yönetmeliğiyle angarya çalışmaya karşı çıkan sağlık emekçilerine tabiri caizse aba altında soba göstermektedir.
Kısaca özetlemekte fayda var. 2014 Mayıs ayında Sağlık Bakanlığı bir müjde verdi. Bundan sonra aile hekimleri hastane acillerinde nöbet tutacak. Acillerde hekime ihtiyacımız var, aciller perişan dedi. Acillerin neden bu halde olduğunun cevabı Sağlıkta Dönüşüm programındaydı. Ama onlar bu konuya hiç değinmedi. Sanki aile hekimleri nöbet tutarsa acil servislerin perişan hali giderilecekti. Olmaz, koruyucu sağlık hizmetleri yok edilerek acil sağlık hizmetleri düzeltilemez. Bir yanlış başka bir yanlışla düzeltilemez. Eylem yaptık, basın açıklamaları yaptık, anlattık, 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 anlamadılar.
Sağlık Bakanlığı Ocak 2015'te yeni bir cümle daha kurdu. Gece gündüz hafta sonu aile sağlığı merkezleri açık kalacak dedi. Bunun bir angarya çalışma olduğunu ve bu uygulama ile koruyucu sağlık hizmetlerini keşmekeşe sokacağını ve bundan da halkın sağlığının tehlikeye gireceğini söyledik. Sağlık çalışanları ve halk zarar görmesin diye nöbete gitmedik. Angarya çalışmayı kabul etmedik. Geldik 16 Nisan 2015'e.
Sağlık Bakanlığı bir cümle daha kurdu. Cezaları arttırdım. Artık sizi işten atacağım. Hem de soruşturma bitmeden, davalar sonuçlanmadan. Ödeme sözleşme yönetmeliği ceza yönetmeliğine dönüştü. Yani Sağlık Bakanlığı sağlık çalışanlarını kavgaya davet etti. Davete icabet etmemek olmaz. Davetiniz kabulümüzdür dedik.
Haklı olduğumuzu, halkın sağlık hakkını koruduğumuzu biliyoruz. Sağlık çalışanlarına cezalandırma tehditleriyle sopa gösteren ödeme sözleşme yönetmeliğinin geri çekilmesi için, sağlık hizmeti almanın önündeki tüm parasal engellerin katkı katılım paylarının kaldırılması için ve Sağlık Bakanlığı'nı son kez uyarmak için bugünden başlayarak
Bugünden başlayarak 3 gün birinci basamakta hizmet üretmeyeceğiz. Taleplerimiz kabul edilene kadar ve ceza yönetmeliği geri çekilene kadar mücadele edeceğimizi ve halkımızı da sağlık hakkı için sağlık çalışanlarına destek vermeye, mücadeleyi büyütmeye davet ediyoruz. Angarya ve rekabetçi değil, güvenceli iş, muayenehanecilik değil, koruyucu sağlık istiyoruz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Direne kazanacağız.
Kadar kararlılığımızı koruyarak bakanlığa diz çektirmeye çalışacağız. Hepimize başarılar.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.